Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çoğu videomda sesleri gelen sultan papağanlarımın yavrularının gün ve gün gelişimlerini bir belgesel tadında anlatmaya çalışacağım. Video içeriğinde yavru bakımı sırasında nelere dikkat etmemiz gerekir onlardan bahsedeceğim. Bu görmüş olduğunuz dişi sultan papağanım üç adet yumurta yaptı. Ama maalesef yumurtalardan bir tanesinin içi boştu. İlk yumurtadan itibaren diğer yumurtaları iki gün arayla yaparlar. Ve buna göre de yavruların çıkışları ikişer gün arayla olmaktadır. İlk yumurta on sekiz ila yirmi gün sonra çatlar ve yavru çıkar. Bu süre genellikle on sekizinci günde sınırlı kalır. Yumurta çatlamadan bir gün önce yumurta içerisindeki yavrunun sesini net bir şekilde duyabilirsiniz. Ebeveynler de bunu hissettiğinde yumurtayı gagaları ile çatlatarak yavrunun çıkışını rahatlatırlar. Ve yavru çıkar çıkmaz anne onu beslemeye başlar. Burada da duyduğunuz gibi yavruların ejderha gibi bir ses çıkartması mama istediklerinin işaretidir. Yavru yumurtadan çıkmadan bir gün önce yavru maması hazırlamanız gerekir. Benim hazırladığım yavru maması haşlanmış yumurta, biraz irmik ve cici bebeden oluşmaktadır. Bazı besiciler bu mamanın içerisine başka ürünler de koymaktalar. Anne ve babaların yavruları sürekli beslemek zorunda kaldığından yedikleri yemin yumuşak ve kolay öğütülebilir olması gerekmektedir. Burada da gördüğünüz gibi yavru sultan papağanlarımıza ilk dokunuşlarımızı <laughs> gerçekleştiriyoruz. Anne ve babanın yavrularını besleyebilmesi için sadece kuş yemi yeterli değildir. Sultan papağanlarında mide olmadığı için sindirimle alakalı bütün işlemleri kursaklarında yaparlar. Anne ve baba yedikleri besinleri öncelikle kendi kursaklarında tutuyorlar. Kursaklarında yavrular için oldukça faydalı kursak sütü ile iyice yumuşattıktan sonra yavrulara veriyorlar. Burada görmüş olduğunuz hareketle anne kursağındaki yemi yavrunun kursağına aktarıyor. Doymak bilmeyen bu yavrular bir saniye önce mama aldığı halde annesinden tekrar mama istiyor. Burada ağır çekimle annenin kursağından yavrunun kursağına aktarılan mamayı net bir şekilde görebiliyorsunuz.
Bu yavrular kırk kırk beş günlük olana kadar anne baba bakımına muhtaç kalıyorlar. Yavrular anne ve babalarına ejderha gibi bir ses çıkartarak mama istediklerini belirtirler. Mamayı yedikten sonra da kursakları iyice şişer. Yaklaşık yirmi yirmi beş günlük olduklarında kursağın şişkinliği artık belli olmaz. Vücut yapıları yavaş yavaş oturmaya başlar. Yavruların bütün tüy uçları patlamış ve diken diken tüyler çıkmaktadır. Anne burada tüylerin daha düzgün çıkması için yardımcı oluyor. Yavrunun uçmaya hazır hale gelebilmesi için tüylerine bakım yapıyor. Aynı zamanda yavru da bu işlemi ebeveyninden öğrenerek kendi tüylerine bakım yapmaya çalışır. Yavaş yavaş ele avuca gelecek kıvama geldiler. Yani insanlara alışması için aslında yavaş yavaş onlara dokunmak gerekiyor. Burada ilk doğan yavrumuz yuvadan atlamak için hazırlıklar yapıyor. Ama daha erken olduğundan annesi ve babası onu tekrar yuvaya sokuyor. Bu işlem bazen anne babanın yavrularının tüylerini yolması ile sonuçlanabiliyor. Bu olaya anne babanın terbiyesi de diyebiliriz. Ama yavrumuz her seferinde sabırsızca tekrar kafasını dışarı çıkarıyor.
Artık sultan papağanlı yavrularımız iyicene büyümeye başladı. Farkındaysanız artık kursakları da belli değil. Yani yetişkin bir kuşa yavaş yavaş benzemeye başlıyorlar. Artık yuvadan ayrılma zamanları geldi. Burada gördüğünüz gibi dişi, yani anne sultan papağanı yavrusunun tüylerini yoluyor. Tüy yolmasının sebeplerinden biri iyot eksikliğinden olduğu gibi buradaki olay farklı. Doğada kuşlar yaklaşık otuz günlük olduğunda yuvadan ayrılırlar. Burada ebeveynlerin yavruları yolmasının sebeplerinden biri de bu. Yavrunun bir an önce yuvadan ayrılmasını istemeleri. Yani dişi kuş tekrar yumurta yapmak istiyor. Burada yolma işlemini sadece dişi yapıyor. Bu yüzden ben dişiyi bir süre sonra ayrı kafese aldım. Baba yavrularını beslemeye devam etti. Yolma işlemi de durdu. Yavruların yem kırabilmesi için belli bir erişkinliğe ulaşması gerekir. Yuvadan ayrılmaları için daha çok erken. Anne istediğini yaptı ve yavrular yuvadan atladı. Ancak anne yavruları yine rahat bırakmadı. Bu aşamadan sonra yavrulara baba tek başına bakmak zorunda. Yavruların kendi başlarına yem yemeleri için haşlanmış yumurtadan hazırladığım yavru mamasını bir kap içerisinde yere koydum. Yine ebeveynlerin yem yemeleri için yukarıda yem kutuları var ama yavrular aşağıdan yiyecekler. Babaları onlara nasıl yemeleri gerektiğini gösteriyor. Rahatça yem kırabilmeleri için kabın içine biraz da darı ekledim. Babaları bu aşamada yavrularını beslemeyi azaltır ki yavrular bir şekilde yem yemeye alışsınlar. Şimdilik her ne kadar bu darıyı ayıklayıp yemeseler de sonuçta nasıl yemeleri gerektiğini öğreniyorlar. Zamanla onlar da ebeveynlerine muhtaç kalmadan beslenebilecekler. Yavrularımız yuvadan ayrılmaya hazır. Kanat açma çalışmaları yapmaya başladılar.
Az önce söylediğim gibi ne kadar büyümüş olsalar da babaları yine de beslemeye devam ediyor. Ağır çekimle yemi nasıl aktardığını izleyelim. İlk doğan ama halen yem kıramayan yavrumuz. Aman boş ver, nasılsa babam bana yem veriyor der gibi bakıyor. Bu videomu da beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve bir sonraki videolarımı izlemek için lütfen kanalıma abone olup zili aktif etmeyi unutmayın.